Komorbid ne anlama gelir? İsmi duyulduğunda daha çok bir hastalığı andıran komorbid ya da komorbidite için esasında hastalıklar bütünü tanımını yapmak daha doğru olacaktır. Son günlerde en sık merak edilen kelimelerden biri olan komorbid ne anlama geliyor? Birden fazla olan hastalığı tanımlayan komorbid, dünya üzerinde altmış beş yaş ve üzeri insanların yüzde yirmi beşlik kısmında mevcut. Ayrıca komorbid bulunan bireylerin yüzde onluk kısmında üç veya daha fazla hastalık bulunuyor. Komorbid genellikle akılda bir hastalık olarak kalmış olsa da aslında birden fazla olan hastalıkları ifade eder. Yalnızca sık görülen değil, içerisinde onlarca hastalık da barındırmaktadır. Bunlardan en çok bilinenlerinden biri de K O A hastalığıdır. Komorbid olarak adlandırılan başlıca hastalıklar şu şekilde sıralanabilir. İskelet sistemi güçsüzlüğü, kas sistemi güçsüzlüğü, kaşeksi, kardiyovasküler sistem hastalıkları, kalp yetersizliği, pulmoner hipertansiyon, metabolik sendromlar, osteoporoz, anemi, akciğer kanseri, obstrüktif uykuda apne sendromu, depresyon, glokom. Komorbid hastalıklar sınıfından herhangi birisine sahip olan insanlarda K O A hastalığının prognozu, gidişatı ve şiddeti baştan sona değişebilir. Buna ek olarak K O A hastalığı da aynı şekilde komorbid hastalıkları ciddi şekilde etkiler. K O A hastalığına sahip insanlar yüzde otuz oranında komorbid hastalıklardan, yüzde yirmi beş oranında da kardiyovasküler, yüzde yirmi beş de kardiyovaskülerden hayatını kaybeder. Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybeden hastaların büyük bir çoğunluğu yine komorbid hastalığa sahip olan insanlardır. Solunum yetmezliği, diyabet, karaciğer yetmezliği, böbrek yetmezliği, hipertansiyon gibi hastalıklar Covid on dokuz virüsüne karşı kişiyi savunmasız hale getirebilir. Havayolu kanallarının nefes alamayacak şekilde kapanması durumunda komorbid hastalarının hastaneye yatma oranı büyük çoğunlukla artar. Havayolları kanallarının tıkanması durumu ne kadar şiddetliyse hastanın hastaneye yatma yüzdesi de o kadar fazladır. Her geçen gün katlanarak artan komorbid ve K O A hastalıkları toplumsal yükü de artırdığından hastalığın seyrini değiştirecek bir yaklaşım içerisinde olunması gerekiyor. Komorbid hastalıklar ve K O A hastalığı toplumda multidisipliner bir tavır alınarak çözülmelidir. Bu hem hastalığın seyrini değiştirecek hem de hastalıklar az da olsa önlenebilecektir. Hastalar psikolojik olarak da kendilerini rahat hissedecek ve moral motivasyonları en üst düzeyde olacaktır.
Komorbidin hastalık değil, hastalıklar bütünü olduğunu daha önce belirtmiştik. Buna göre komorbidin tanımı kısaca şöyle yapılabilir. Komorbid, içerisinde birden fazla hastalık barındıran, genellikle birbiriyle ilişkili hastalıklar bütününe denir. Komorbid majör depresyon nedir? İskelet sistemi güçsüzlüğü, kas sistemi güçsüzlüğü, kaşeksi, kardiyovasküler sistem hastalıkları, kalp yetersizliği, pulmoner hipertansiyon, metabolik sendromlar, osteoporoz, anemi, akciğer kanseri, obstrüktif uykuda apne sendromu, glokom gibi daha çok fiziksel hastalıkların yanında gelişen depresyona komorbid majör depresyon adı verilir. Komorbid depresyonlar tedavi edilmediğinde beraberinde komorbid kişilik bozukluğunu da getirebilir. Komorbid majör depresyon genellikle fiziksel hastalıkların insanda bıraktığı psikolojik çöküntüler sonucunda ortaya çıkıyor. Bu psikolojik çöküntülerin boyutuna göre hastalığın gidişatı belli oluyor. Hastalığın tedavi edilebilmesi oluşan bu psikolojik çöküntülerin oluşturduğu kaygıdan azaltılmasına bağlı. Hastanın moralini en yüksek seviyede tutabilmek ve ona uygun en doğru ve en iyi tedavi yöntemini uygulayabilmek kişinin hastalığı atlatabilmesi için çok önemli.